Allah Allah. Bunlar neyden kaçıyor ya? Oğlum görünmez bir şey mi var arkanızda? Gitti gitti bak oraya saklandı. Ölecek. Aha öldü. Vallahi öldü. Aha arkadaşlar korkmaya başladı. Bunların arkasından ne geliyor acaba? Bir de çok heyecanlılar. Hızlı hızlı kaçıyorlar arkadaşlar ya. Bakayım bir öbürü de gidiyor. Anam kız da gidiyor. Vallahi kız da gidiyor. <laughs> Aa, arkada mağara varmış. Oğlum buradan bir şey mi çıkıyor yoksa? Yok artık buradan çıkan şey var ya beni de korkutur. Geçi ben Babi oyundayım. Hiçbir şeyden korkmam arkadaşlar. Kaçıyorum vallahi. Ne çıkarsa çıksın. Şöyle bakalım arkadan bir şey çıkıyor mu? Yok hiçbir şey çıkmıyor ki. <laughs>
Hadi hadi. O ne lan? Abo yılan mı lan o?
O yılansa bizim gördüğümüz şeyler ne? Ama o ejderha gibi bir şey. Anam dili geliyor. Pıs. Aa, dili geliyor, dili geliyor. Dokunacak bana dokunacak. Yılan abi bırakır mısın beni? Oğlum çok korkuştu, çok korkuştu. Ben bundan nasıl kaçacağım? Azıcık şurada soluklanayım. Soluklanayım, biraz nefes almam lazım arkadaşlar. Buradan nasıl bir yılan çıktı öyle ya? Kafasını gördünüz mü? Ben en son kafasını gördüğümde ölmüştüm. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Gidelim. Arkama bakmayacağım, arkama bakmayacağım. Arkama baksam ki ya. Bir kere bakayım arkadaşlar. Baksam bir ki. Ana bakayım. Aa, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Tamam hızlandım, hızlandım, hızlandım arkadaşlar. Şuradan geçiyoruz, alttan geçiyoruz. Şuradan yukarıdan çıkmamız lazım. Hop şuradan atlayalım. Adamı yakaladı yine. Hoppa atladık, tamamdır. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum ben arkama bakmadan nereye kadar kaçacağım hiç bilmiyorum ki. Hemen buradan da geçelim. Çok güzel. Buradan da atladık arkadaşlar. Bakalım arkamızdan geliyor mu? Oğlum ne kadar çok tahta koymuşlar buraya. Hop atladım atladım. Tamam geçtim. Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Abo tıs tıs yapıyor. <laughs> Anam anam oğlum ne kadar büyükmüş bu. Yok artık. Öldüm. Ruhum gitti şu anda. Gerçekten ruhum gitti arkadaşlar.
Oğlum ya yakalayacak, yine yakalayacak ama yine yakalayacak. Ben bundan kaçamayacağım herhalde.
Bir şey gördüm. Bir şey gördüm orada. Aha checkpoint. Vallahi checkpoint. Checkpoint'e gidelim. Checkpoint'e gidelim. Aldım checkpoint'e, geliyor mu? Geliyor mu? Gelemedi. Gelemedi. Anam sıkıştı orada. Vallahi sıkıştı arkadaşlar. Dur bir saniye sakinleşmem lazım. Arkadaşlar ben sakinleşirken siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oğlum bu yılandan kaçmam için en az 100.000 tane like atmanız lazım, tamam mı? Aha birisi daha geldi yanıma. Troll diyor lan. Troll yapabiliyoruz mu ki acaba? İyi basalım. Oo kill diyor, forget diyor, fly diyor. Şuna bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Uçuralım şunu. <laughs> Dur bir saniye. Hemen şuradan 49 Robux'u alalım. Bakalım uçacak mı? Dur kardeşim nereye gidiyorsun? Oğlum bir gitmesene lan. Nereye gitti acaba? Allah uçuyor. Vallahi uçuyor. <laughs> Oğlum ya uçtu çocuk. Nereye gidiyor ki? Abi oradan aşağı gitti. Allah rahmet eylesin. Aa iyi. En azından suya düştü. Kankalar hazır burada duruyorken günün sorusunu da soralım. Şimdi ben yılanlarda çok korkuyorum. Sizin de çok korktuğunuz hayvanlar varsa yorumlar kısmına yazın. Ama kedi falan yazmayın, tamam mı? Korktuğunuz bir şey olabilir. Örümcek olabilir. Neyse ben daha fazla düşünmek istemiyorum arkadaşlar. Ben yoruma devam ediyorum. Siz yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi gidelim bakalım daha başımıza neler gelecek. Yuh ben nereden nereye gittim ya? Oğlum piramitlerin olduğu yere geldim. Mısır mı lan burası? Arkadaşlar piramitler en sevdiğim şeyler. Ne kadar güzel gözüküyor böyle. Oh şuradan da buz gibi su akıyor. Acaba soğuk mudur ki? Şöyle suya atlayalım bir. Şöyle cumburlop. Oğlum çok soğukmuş da bu su. <laughs> Arkadaşlar hemen şu piramide gidelim. Yalnız bu tam da piramit gibi değil. Yukarıda bir tane gecekondu koymuşlar ya. Bunun çatısına kaçak kat çıkmışlar herhalde. Tamam arkadaşlar şöyle bakalım şurada ne var? Oğlum ya insanlar mı ölmüş? O ne? Kemik falan var herhalde. Buraya girmesek mi ki acaba? Kesin başımıza bela gelecek. Mısır piramitlerinin içinde mumyalar var. Bu tuzakları var. Değişik değişik şeyler var. Bunların hepsi başımıza gelme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Şurada bir tane asansör var. Oh orada da en dibine inelim arkadaşlar. Yerin altına da inmiş oluruz. Şöyle gidelim hemen bakalım. Şöyle bastığımız zaman şöyle çekelim. Oh be. Oh. Arkadaşlar iniyoruz valla. Valla iniyoruz ama nereye iniyoruz hiç bilmiyorum. İnşallah kötü bir yere inmiyoruzdur.
Oo, bir tane kapı var orada. Oğlum çok indik aşağıya ya. Şuradan atlasam mı ki? Bence atlayayım, bir şey olmaz ki. Hoppa atladım. Asansör geliyor mu hala? Bakayım bir. Yok gelmiyor. Tamamdır. Şuradan geçelim arkadaşlar. Bir tane kapı yapmışlar buraya. Allah'ım burada neler var ki ya? Şöyle çıksak mı ki şuraya? Tamam Allah. Vallahi kız ölmüş. Kız ölmüş. Kız öldüğüne göre kesin burada bir şey var arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Aha lavlar falan var. Şöyle geçelim, ne varmış burada? Taş geliyor arkadaşlar. Kaya kayaya çarptı. Kaya aşağıya düştü. Hoppa. Buradan nasıl kaçacağız? Tabii ki şöyle. <laughs> Oğlum burası kolaymış. Tamam arkadaşlar. Şuralara atlayacağız. Öyle öyle kaçacağız. Şuradan da atlayalım. Hop çok güzel. Şuradan çıkalım. O ne ya öyle? Yılan mı? Yılanın ağzından geliyor herhalde. Yok artık. Daha yeni gördüm. Hoppa atlayalım arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Kaçmam lazım. Anam. Yakalandım. Ulan yılan nasıl yakaladın beni? Kafam ters döndü. Bir de en aşağıdan başlatıyorlar. Tekrar merdivenleri çıkalım. Şöyle geçelim. Arkadaşlar birazcık yavaş olun ya. Yavaş olun, acele etmeyin. Bakın iki tane kaya var. Hah, birbirine çarptı. Onlar durdu. Tamam şimdi geçebiliriz. Durduğuna göre durmamış ya la. Oğlum kayalar iki kaya birden çarptı, yok artık. Ben demiştim Mısır piramitlerinin içinde böyle tuzaklar var. Onun için daha dikkatli olmamız lazım. Şöyle karşıya geçelim arkadaşlar. Birazcık daha sakin. Öbürleri kafamı karıştırıyordu çünkü. Hemen şuradan atlayalım. Hop şuraya geçmem lazım. Geliyor geliyor geliyor. Anam geçemedim geçemedim. Tamam geçtim arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Öbürü gelmeden hemen şuraya atlayalım. Hoppa geldik. Süper. Tamamdır. Kolaymış arkadaşlar ya. Sabahtan beri boştan yere ölüyoruz burada. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Yılancık atmadan şuraya geçelim. Ne olur ne olmaz yan tarafta durursak vurur bizi. Hop buradan da atlayalım. Son kez bekleyelim arkadaşlar taş atmasını. Atlan yılancık. Oğlum ne güzel yapmışlar lan yılan heykelini. Şuradan geçelim. Bakalım bir checkpoint var mıymış? Evet var. Süper oldu arkadaşlar. Checkpoint'imizi alıp hemen yukarı doğru çıkalım. Şimdi bakalım başımıza ne gelecek? Bu neymiş? Vent var. Tamam vent'i açalım. Oh açtık valla. Oğlum bayağı güçlüymüşüm lan ben de. <laughs> Tamam arkadaşlar. Ana bu ne lan? Yılan varmış ya burada. Oğlum ya yılan yukarıdaydı ya. Ödüm koptu. Çok kötü çok kötü. Arada kaldık. Anam aradan da bir şeyler geliyor. O neydi lan? Bıçak mıydı? Bıçak sarılır arkadaşlar. Şuradan da zıplayalım. Şuradan da zıplayalım. Hiç arkama bile bakmayacağım valla. Ana vallahi geliyor vallahi geliyor vallahi geliyor. Hoppa şuradan da atlayalım arkadaşlar. Bıçağın hemen yanından geçmem lazım. Oğlum şu anda çok iyi gidiyoruz. İnşallah var ya checkpoint falan vardı şuralarda. Şuradan da geçeyim. Buradan da geçeyim. Herkes ölüyor. Herkes ölüyor. Buradan da atladım. Geldim geldim. Checkpoint checkpoint checkpoint. Aldım. Oldum. Oh, çok korktum. Ya ben de var ya iyice yılan fobisi başlayacak. Şuradan geçelim arkadaşlar. Neyse en azından arkamızdan gelmiyor. Hop atlayalım. Vallahi birileri de çıkacak diye çok korkuyorum ya. Küçücük yerden nasıl çıktı o öyle. Hoppa şuradan da geçelim. Oh be en azından checkpoint'imiz varmış burada da bir tane. Hemen onu da alalım arkadaşlar. Burası neymiş? Oğlum yılan bunlar nasıl yaptı lan böyle? <laughs> Karşıya mı geçeceğiz ki? Tamam geçelim arkadaşlar. Hop atlayalım şuradan. Yavaş yavaş atlayalım. Çok güzel. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? Yanlarda demirler var, vidalar var. İnşallah onlar kapanmıyordur. Kapanmıyor herhalde. Tamam güzel güzel gidelim arkadaşlar. Şöyle geçelim. Hop şuradan da atlayalım. Burası kolaymış arkadaşlar. Kapanıyor oğlum, kapanıyor lan burası. Anam kapanıyormuş. Kapandığını görmedim. Yeni gördüm, yeni gördüm. Tamam ortaya geçelim, ortaya geçelim. Hop geçtim geçtim geçtim. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan da atlayalım. Aa geçtim. <laughs> Arkadaşlar geçtim. Anam bu.
Lan boşluk koymuşlar buraya. Yani yaptığınız hiç oldu mu? Sonuna kadar gitmiştim ne güzel ya. Şimdi baştan mı başlayacağız? Dur kız beraber gidelim. Şöyle en azından alıştık arkadaşlar. Buraları daha hızlı bir şekilde geçebiliyoruz. Hop zıplayalım zıplayalım zıplayalım. Arkadaşım beraber gidebilir miyiz? Bekler misin beni? Lütfen bak troll yaparım sana. Hop geçtim geçtim geçtim. Çok güzel arkadaşlar. Şuraya geçelim. Buradan çok hızlı gitmemiz lazım. Buradan çok hızlı gitmemiz lazım. Oo öndeki kızı takip edeyim. Bu da bayağı promuş ha. Güzel güzel kardeşim benim. Hoppa zıplayalım zıplayalım arkadaşlar. Kapanmaya başladı. Oğlum gittikçe hızlanıyor lan bu kapanma. Şuradan da geçtik. Çok güzel. Buradan da atlayalım. Şimdi son kısımda bir yer vardı. Oradan zıplamam lazım. Şuradan hoppa. Bak buraya tuzak kurmuşlar ha. Tamam süper arkadaşlar. Buraya da geçtik. Mükemmel oldu. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Checkpoint'imizi de alalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuradan atlayalım bakalım burada ne varmış. Oo çok güzel labirent gibi bir yer var. Anam bitti mi lan? Kupa var burada. <laughs> Arkadaşlar kupayı aldığımız zaman bir şey oluyor mu ki? Ha, aldık. Ha oluyor tabii ki. Tabii ki oluyor. Yılan geliyor. Taktı bana ya. Taktı bana. Vallahi bırakmayacak. Oğlum bu sefer çok hızlı geliyor. Yok artık daha kaçamadan öldürdü beni. Demek ki daha hızlı koşmam lazım. Hemen aldık kupamızı arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Arkamıza bakmayalım. Şuradan geçelim şöyle. Oh çok güzel. Şuradan da sağ yapalım. Labirent var. İnşallah çıkmaz sokaklara gelmeyiz arkadaşlar. Oğlum her tarafa bir şey koymuşlar. Ulan yılan sen bunları nasıl yaptın ya böyle? Checkpoint var mı arkadaşım? Geliyor geliyor arkamızdan geliyor. Arkadaşım ha gelmiyor. Tamam orada kalmış. Oğlum ya tamam güzel güzel. En azından burada kaldı arkadaşlar. Şuradan yolumuza devam edelim. Kırmızı checkpoint koymuşlar. Onu da alalım. Bu tehlike anlamına mı geliyor? Bence tehlike arkadaşlar. Anam kırmızı checkpoint koymuşlar. Kesin burada var ya başımıza bir şeyler gelecek. Şuradan da çıkalım. Burada ne varmış? Şelale mi burası? Oo değişik bir yere benziyor arkadaşlar. Şunun içinden geçelim şöyle. Ana. Vallahi geçtik. <laughs> Anam geçti. Yılan geliyor. Yılan geliyor. Oğlum suda da mı gidiyor bu? Şu anda korkudan suyun üstünden gidebiliyorum ya. Oğlum suyun üstünde koşuyorum bildiği. Anam anam çok hızlı geliyor arkadaşlar. Ağzına falan bak ya. <laughs> Anam dilleri. Oğlum orada şelale mi var? Arkadaşım şelale var. Şelale var. Şelaleden aşağı düşeceğiz. Abo bismillah gidiyorum. Ne oldu lan? Ah, şelaleye düştüm. İyi oldu ha. Vallahi serinledim. Şöyle gidelim. Ana bitirdik mi lan burayı? Ah vallahi bitirdik herhalde. Win diyor. Abi oyun çok kısaydı ama çok eğlenceliydi. Şuradan çıkalım. Yılanımız nerede acaba? Yılan üstten düşecek diye çok korktum arkadaşlar. Hemen şöyle winimizi de alalım. Burada bir şeyler var mı? Abi nasıl bir şelaleden düşmüşüz ya. Burada bir tane Everest dağı var arkadaşlar. Burada neler varmış bakayım bir. Bir de bir şeyler görüyorum. Zehir mi onlar ya? Yeşil yeşil arkadaşlar. Şöyle alabiliyoruz mu? Bakayım bir. O anam. Oğlum vuruyorum lan. Ha, top gibi vurdum arkadaşlar. Dur bir saniye şuraya bir tane şey yapalım. Troll yapalım arkadaşlar. Kick ne kadarmış? Hemen kick. O 249 diyor. Buna gerek yok arkadaşlar. Forget file diyor. Bu neymiş lan böyle uçuş muçuş mu? Bir şey herhalde. Tamam şunu alalım arkadaşlar. Hop şöyle okey diyelim. 49 Robux'umuz daha gitti. Bakalım ne olacak? Allah bir şey oluyor bebeğe. Anam anam. Lan bebeği uçurdum lan, bir yere uçurdum. <laughs> Arkadaşlar bebeği de uçurdum. Güzel trolledik. Aa aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Şuradan bedava uçan alı alabiliyoruz. Şunları da alalım. Uçan alıyı da alalım. Ne yapacağım biliyorsunuz bu uçan alıyla arkadaşlar? Hemen şu dağın üstüne çıkacağım. Şuralara bakayım bir. Yılan burada mı? Yılanımız yok arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şurada Everest var arkadaşlar. Everest dağının üstüne çıkacağım. Ondan sonra zirveye çıktıktan sonra da videoyu bitireceğim. Şöyle çıkalım oğlum ya. Çok güzel yapmışlar dağı falan. Etrafta çok güzelmiş. Oh geliyorum geliyorum. Bakalım benden başka akıllı var mı? Anam oradan birisi gidiyor herhalde. Oğlum o da dağa çıkmaya çalışıyor. Aferin lan, akıllıymış adam.
Şöyle çıkalım arkadaşlar. En üste çıktıktan sonra videoyu bitireceğim. Hemen şurada durabileceğiz mi? İnşallah boş değildir daha arkadaşlar. Bakayım bir. Oğlum boş mu la? Oğlum daha da boş yapmışlar la. Böyle daha mı yapılır ya? Bir gerçekçi daha yapsaydın ya bari. Duramıyoruz üstünde. Bakayım bir. Burada da duramıyoruz arkadaşlar. Hop boşta gittim boşta gittim. Anam öleceğim herhalde. Tamam tutalım arkadaşlar. Şunun altında ne varmış? Tamam şu dağın altına gelelim arkadaşlar. En azından şu yeşillikte bitireyim ya. Şöyle gelelim gelelim. Hop yeşilliğe konmak istiyorum arkadaşlar. Hop buna konacağım şimdi. Anam buna da konamadım. Buna da konamadım. Oğlum ya vallahi öleyim daha iyi. Arkadaşlar boştan yere dağ gibi görüntü yapmışlar. Hiçbir işe yaramıyor. Neyse ben de şelaleye gideyim. Şuradan atlayayım böyle. Cos. Oh be buz gibi su. Ne güzel burada bitireyim arkadaşlar şelalede. Hemen şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar ben bir tane golden kupa bulmuşum. O kupa ne işe yarıyor ki? Hemen bakayım bir. Abo. Abo kupa beni yukarı çıkarttı. Ne oldu lan? Oğlum kupa beni uçuruyor arkadaşlar. Dur bir saniye geri yere inebilir miyim? Lütfen yere inmek istiyorum. Arkadaşlar kupa elimde kaldı. Hoppa tamam. Şimdi düştük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kupayı kazandım. Yılandan kaçarak arkadaşlar. Bu kupa hepimizin başarısı. Onun için videoya like atmayı unutmayın. Sağda soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.